Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ve neydi bunun ismi? Şey yaparlar ya arkadaşlar. Suyu buna dökerler. Ucundan düşerse ceza.
Düşerse kaybedersin. Ama ceza ne biliyor musun?
Ceza. Ne? Acı.
200 lira. 200 lira para ödülü var. Kaybedene acı biber.
Doğru.
Getireyim mi acı biberi?
Getir.
Ama çok azıcık ısıracağız.
O kuruların. Uy. Ver bakayım.
Göster.
Arkadaşlar şöyle bir biber. Değişik değil mi ya?
Hadi.
Çok kuru biber.
Kuru biber ama öyle bir acı ki Berat yani.
Biberimizi.
İçebilir miyim birazcık bundan? <laughs> Ben içiyorum. Şaka şaka. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar bekleyin, ben su içip geliyorum. Hemen bir dakika. Ecrin sen de o sıra bir konuşma yap.
Tamam arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ben kazanacağım ya da kaybedeceğim. Bilmiyorum. Abim geliyor. Gel. Ben de su içeceğim.
Kazan.
Sen de bir şeyler konuş.
Arkadaşlar %100 ben kazanacağım. Ecrin'in bu oyunda şansı yok. Ay kulağım gözüm. Şu biberi yemekten çok korkuyorum. Bu arada yarısını yiyeceğiz.
Yok. Bir şey ucundan alacağız. Zaten o acılığını verecektir.
Şöyle yapalım da eşit olsun. Kamerada rahat gözüksün. Hadi ben başlıyorum. Basıyorum.
Hadi tamam, hadi hadi.
Rahat gözüküyor.
Eğlencesi kalmadı. Tamam hop hop.
Al sen de sıra.
Tamam bitti. Dur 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 dur.
Yanlarına kalama.
Yok.
Arkadaşlar ben yenildim şu ana kadar. Dökülmedi şu anda.
Hele ben de. Al. Bakalım.
Değmedi, değmedi, değmedi.
Evet tamam hadi sıra bende.
Sen de sıra.
Arkadaşlar koymak şöyle yapıyorsunuz olmuyor.
Yenildi.
İlla koymanız gerekiyor oyunda. Gördüm. Koydum.
Değdi. Allah çarpsın.
Değmedi. Sadece yere döküldü. Sende de o zaman yere dökülmüştü. Hadi.
Arkadaşlar sizde rahat gözüküyor mu? Dur şöyle yapılsak kamerayı.
Ha. Ama o zaman işte gözükmüyoruz. Ha tamam.
Evet, uzun boylu olduğum için. Yapma. Arkadaşlar ben eğlendim. Ay.
Yok.
Bakalım bir dakika.
Değmedi. Allah çarpsın yok.
Tamam. Ya arkadaşlar o acı biberi yemeyeceğim. Abime yedirteceğim arkadaşlar.
Hayır.
Evet. Elim titriyor.
Dök.
Elim titriyor arkadaşlar. Yemin ederim elim titriyor.
Sen de oradan dökülürse bu arada mucize bu.
Tamam.
Hadi hadi.
Ya dökülmedi.
Abi.
Yandın. Sıçtın. Bakayım. Ha, tamam arkadaşlar dökülmemiş. Ay.
Arkadaşlar
Döktüm.
değdi Allah çarpsın.
Ay. <laughs>
Dur şunları.
Ağzını mı sıkmıyor? Nasıl yapacağız onu?
Çok tehlikeli bak bu.
200 lirayı kazandı ya. 200 liram gitti.
4-5 round var. Bekle hemen şey yapmadık da.
5 round mu?
Evet.
Hayır.
Ye.
En sonki roundda kaybeder. Neyse.
Tamam.
Evet en son.
Hadi. En son kaybeden.
Tamam hadi daldırıyoruz.
Arkadaş.
<laughs>
Hadi ben başlıyorum.
Hayır ya.
Ben başlıyorum bu sefer.
İlk ben rahat. Bir dakika.
Sen de.
Benim yaptığım sayılıyor bu arada.
Allah Allah. Tamam o zaman ilk sen başladın sonra ben başladım.
Evet öyle bir şey oldu.
Hala.
Arkadaşlar bu arada bitmek üzere. Şöyle göstereyim.
Gördüler. Arkadaşlar. Yoksa ben burada bir şey mi? O.
Kendin yaptın.
Tamam o saylanmıyor arkadaşlar.
Evet kendi yaptı çünkü.
Ben yaptım.
Hepinizi seviyoruz.
Cidden arkadaşlar siz çok seviliyorsunuz.
Dur bir sallama nasıl.
Dur bir şey diyeceğim. Dökmeden önce. Arkadaşlar ilk çektiğimiz tanışma videosunda 10-20 kişi falan izlemiş.
Ya ben güldüğümde abime güldüm. Atlet de şey yaptı çünkü.
Ama bu sefer şey giydim.
Tabii ki de kıyafetleri. Ben de tulumla çıkıyorum şöyle tulum.
Hadi.
Döktüm.
İyi bak.
<laughs> Yok o kadar olmuyor.
Var. Yokmuş artık.
Bir damla böyle.
Çıktı. Dışarı arkadaşlar ben dışarı şey yaptım minnacık.
Gitti, aşağı gitti. Hadi tekrar başla. Aa. Ecrin. Bu arada biz daha bu prodüksiyonu şey yapacağız ya yerleri. Görüyor musun? Her taraf su.
Tamam hadi başla. Aa, tamam hop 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 hop. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yeneceğim bunu.
Ya.
Şuraya gel. Gözükmüyor kameradan değil mi arkadaşlar?
Tamam hadi. Bak, yapıyorum arkadaşlar. Ben Koç burcuyum. Bu da Koç burcu. Ama asla şey yapamaz. Kazanamaz aslında.
Şu an sana el hareket çekebildim de.
Hayır. Videodayız. Ya ne yapıyorsun?
Ah!
Gerizekalı. İçmedim bu arada arkadaşlar.
Yok tamam. Hadi hadi.
Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Aa. Dur fazla şey oldu. Evet arkadaşlar. Öbür video 2 like gelmiş. Çok üzüldük.
Evet.
İzlenmeler daha da artacak.
Siz böyle bir dakikada falan izliyorsunuz ama biz 1, 2, 3 saat falan şey yapıyoruz yani çalışıyoruz bu videoların şeyinde.
Müdahale etmesene. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biz bugün vlog çekiyorduk. Şey yanlışlıkla kamera şey olmuş. Videoyu full durdurmuş.
Ya ben yapmadım. Sana verdiğimde zaten
Zaten video duruktu.
Aa.
Şaka yapıyorum, başlatmıştık ama şey olmuştu. Hadi hadi oyna.
Belki de biz çekmedik.
Oyna oyna oyna.
Hadi neyse hadi başlayalım.
3 kere döken dışarı kaybeder bu arada.
Ay korkuyorum arkadaşlar şu anda öyle bir korkuyorum ki.
<laughs>
Tamam.
Hayır değdi değdi.
Koy arkadaşlar. Arkadaşlar siz koymadım zannedin.
Bak bak şuna bak. Bak bak buna bak. Aha. Ne? Ne yaptın? Şımarma.
Evet.
Başlıyorum tekrar.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Aha.
Değdi.
Değil mi?
Değdi, ne yapacağım?
Hadi dök bakayım.
Değdi. Ama Berat bu ne? Döktüm.
Tamam dur. Dışarı mı?
Yok.
Dök. Dök. Bak keşke.
İyi bakalım.
Bakalım bakalım. Gelecek bölüm şöyle olacak, kamera yok. Yapmayız öyle biz. Kameranın yere.
Berat, Berat.
Tamam hadi başla. Rahat dur. Bugün iki video çekeceğiz.
Hayır. Bu arada arkadaşlar akşam yani annemler falan uyuyordu.
Oha! Arkadaşlar yeni bir şey keşfettim.
Ha? Hayır.
Hadi.
İlk başta ben yapacağım.
Olsun hadi başla. Sayın.
Bana ne? Sayılmıyor.
Öbür.
Ay.
Al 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 al. Al bunu dök.
Döktü bu arada.
Ben.
Evet. Sonrattayız.
Arkadaşlar bir dakika müsaade verin. Arkadaşlar yer değişikliği yaptık.
Ve suları şey yaptık arkadaşlar.
Sildik şöyle masa gıcır gıcır oldu.
Bundan buna dökeceğiz. Ben başlayacağım.
Hayır. Bundan buna. Öyle.
Tamam olur.
Daha iyi olur.
Ama bak azar azar koyacaksın.
Tamam.
Fazla hepsini boca et. Arkadaşlar uğraşıyoruz.
Ya. Ya. Arkadaşlar biz bu videoya bilmiyorum tahminimce saatlerce uğraşacağız.
Tamam. Döktüm. Döktüm.
Döktün mü?
Hı hı.
Hile yapıyor.
Ya.
Hile yapıyor. Tamam yenildin sen. Yapma. Bekleyin.
O taraftan gitti.
Arkadaşlar başladık. Video arkasında Ecrin ben yayınlatmam diyor ama şaka yapıyor.
Ya.
Değil mi? Şaka yapıyor.
Evet de.
Hadi sus bu konuyu boş ver. Ben sendeydin.
Yo.
Sendeydin.
Evet. Arkadaşlar bende miydi sıra?
Yazarsınız yoruma.
Hem yorumda da.
Kameraya bak kameraya.
Arkadaşlar taklit yapmamı istiyorsanız beğeni 1 milyar, ay ne 1 milyar,
Sus. 100 like.
100.000 demek istedim değil mi?
Abartma.
Evet, 100.
İki, hayır arkadaşlar 100 like.
Evet. 100 like alalım. Sonra 200 alalım. Sonra 400 alalım yeterli.
Tamam ben hadi.
Döktüm. Dıkşın, dıkşın, dık.
Bağırma. Efendim. Meyve suyu kalmadı ki. Olur. Getireyim. Ya yapma şimdi.
Ay, Berat tarafıma geldi.
Ya.
Arkadaşlar.
Dur. Arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi, iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Ay, düştüm.
Görüşürüz.